Tevfik? Tevfik?
Günaydın Nazan Hanım. Ben bu kadar erken kalkacağınızı düşünmemiştim. Kahvaltı hazırlayamadım ama şimdi gider hemen hazırlarım.
Tevfik nerede gördün mü?
Az önce çıktı.
Çıktı mı?
Günaydın hayatım.
Tevfik, neredesin?
Vicdan azabına 2 dakikalık mesafedeyim.
Nereye gidiyorsun?
Cemre'ye her şeyi anlatacağım.
Saçmalama.
Ondan aldığımız parayı geri vereceğim. Ve sen de buna engel olamayacaksın.
Yapma. Bak sarhoşsun, saçmalıyorsun.
Evet, sarhoşum. Ama saçmalamıyorum.
Tevfik.
Eskiden buraya baktığımda sadece eski kıyafetler giyen, aynı odada kalan çocukları düşünüp korkardım. Meğer üzücü olan dışarıdan gördüklerim değilmiş. Onların çocuk yüreklerinde yaşadıklarıymış.
Biz de artık o çocuklardan biriyiz.
Cemre.
Tevfik amca.
Kimsin kardeşim sen?
Tamam Rüstem amca, benim babamın arkadaşı Tevfik amca.
Özür dilerim.
Ben dünyanın en adi, en aşağılık adamıyım.
Anlamadım.
Ben senin hakkını yedim. Affet beni.
Sarhoş mu?
Evet. Evet. Ama saçmalamıyorum. Ben babana ihanet ettim.
Hadi Tevfik, hadi. Aç şu telefonunu.
Sevgili karım arıyor. Beni vazgeçirmeye çalışıyor. Ama vazgeçmeyeceğim. Cemre, bugüne kadar çok acı çektim biliyorum. Ama bunların hepsi bitti. Sen artık...
Tevfik! Ne anlattı sana? Ne söyledi?
Hiçbir şey.
Ama anlatacağım. Bu sır beni çok boğuyor, anlıyor musun? Ben bu sırla yaşayamam artık. Senin baban bir ihaleye girmişti.
Tevfik sakın. Gel, gel bir dakika, gel.
Ne oluyor? Anlamadım ki.
Tevfik, biz o paraya güvenip çok açıldık. Eski borçların üstüne yenileri eklendi. Asla başa çıkamazsın. Senin de sonun Sinan gibi olur. Biz ne yaparız senden sonra? Serkan'ı, Defne'yi düşün. Onlar da mı yetimhaneye düşsün? Bize 2 sene ver. Sadece 2 sene. Sonra herkes hakkını alır. Ne olur.
Hakkını helal et Cemre.
Nazan Hanım, Tevfik amca neyi itiraf edecekti?
Sana maddi yardımda bulunmak istiyordu ama insan önce kendi ailesini, çocuklarını düşünmeli. Değil mi Cemreciğim? Bu yüzden hakkını helal et dedi.
Ben kimseden yardım ya da sadaka istemiyorum. Hakkım olmayan hiçbir şey almam ben.
Aferin. Sen hala buradasın ha? Ne güzel. Ailecek üçkağıtçısınız yani. Hakkınız olmayan bir paranın üstüne kondunuz. Sefiller.
Uğraşma benimle.
Ben o parayı almasını bilirim.